Bakalım, çekiyoruz şimdi, bekle bir dakika. Paralel park yapacağız. Bu sefer içeriden bir video. Yine Opel Corsa otomatik aracımızda paralel park yapıyoruz. Girmek istediğimiz alan neresi dedik? Şuraya gireceğiz. Evet, devam edelim. Evet evet, git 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 git. Bir öndeki alana, buraya girmek istediğimizde şu bir öndeki alanın yanına doğru gidiyoruz. Tam düz, devam. Devam, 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 devam. Gidelim biraz daha. Geldik, yerleştik ve geri geri giderken ilk üç dubayı omuz hizamıza aldığımızda arkadaki bir ikinci dubamız şu küçük camın içinde görünecek. Tamam. Tam sağ çevirdik direksiyonumuzu. Şimdi sol aynamızda ne görmemiz lazım?
Üç tane dubanın
Evet, arkada araç var, göremeyebiliriz. Biraz bekleyelim. Tamam, devam edebiliriz. Sol aynamızda ne dedik? Bize yakın olan dubaların, yani ilk üç dubanın, evet, bu gördüğümüz dubayı saymıyoruz.
bize yakın dubanın
Evet, bir, iki, evet, üçüncü dubanın tam dibini biraz daha, biraz daha gelelim. Gel, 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 biraz daha. Tamam. Dedikten sonra bir buçuk turla aracımızı düzelttik.
düzeltiyor.
Biraz düz geri gelmemiz lazım. Sol aynamızı eşitledik. Orayla işimiz bitti. Bir buçuk tur düzelttik. Sağ aynamızı yine bize yakın olan dubaya eşitleyeceğiz. Yani yavaş. Tamam. Kim? Evet, düz geri geldik. Dubayı aynanın ucuna eşitledikten sonra artık tam sol.
Sol.
Evet, tam sol çevirdik. Burada her zaman söylüyorum, bizim için önemli olan nedir? Aynamızı aşağıya indirip tekerleğimizi görmek. Sağ aynamızı aşağıya indirelim. Tekerleğin çizgiye girip girmediğini görelim. Tamam. Şimdi artık yavaş yavaş tam sol çevirdik. Gözümüz aynamızda, devam edelim. Arka tekerlek sarı çizginin içine girene kadar devam ediyoruz ve yavaşlayacağız. Burada artık çarpma ihtimalimiz yok ama bir üçgenlik oluştuğunu görüyoruz. Bizim bu aracı paralel yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Milim milim geri geliyoruz. Gelelim. Aracımız artık kaldırımla paralel olduğunda, evet, harika. Tamam. Aracımız şu anda kaldırımla paralel, aynadan takip ettik. Karşıya baktığımızda aracımız düz ve parkımız tamamdır. Paralel park.
Evet, parkımızı tamamladıktan sonra e, komisyonlarımızdan onay alacağız. Yani önce parkımız tamam diyeceğiz. Komisyonlarımız onay verecek. Biz çıkış yapacağız. Çıkarken sınırsız manevramız var ama girdiğimiz gibi çıkarsak herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Direksiyonumuz tam sol, sol sinyalimizi verdik, aynamızı kontrol ettik ve artık çıkabiliriz.